Merhaba, Unal Yapim olarak yeni bir video ile karşınızdayım. Facebook, Twitter, YouTube gibi yasaklı sitelere veya bunun dışındaki sitelere nasıl giriş yapabileceğiniz hakkında ayrıntılı bir bilgi vereceğim. Hem masaüstü bilgisayarlarınızda hem de mobil cep telefonlarınızda yapabilirsiniz bu işlemleri. Öncelikle masaüstünü anlatayım. Tor Browser adlı bir uygulama var. Sitenin linkini videonun açıklama linkinde belirttim. Oradan bakabilirsiniz. Tor Browser uygulamasını indiriyorsunuz. Bir tarayıcı programı, aynı bildiğiniz Firefox veya Google Chrome gibi bir uygulama. Bu yüzden güvenilirliği yüksek ve kendine ait virüs programları da bulunmakta. Ayrıyetten de herhangi bir şeyi kaydetmiyor. Yani nasıl kaydetmiyor? Google'ın gizli penceresini biliyorsunuzdur ya da gizli modu diye de adlandırılır. Bu mod gibi oldukça rahat bir uygulama. Yüklemesi de oldukça basit. Herhangi bir ekstra işlemi yok. Tor Browser'ı daha önceden indirmiştim. Şöyle iki tıklıyorsunuz. Çalıştır diyorum. Türkçe seçeneği de bulunuyor dil olarak. Nereye yüklensin diyor. Ben masa üstünü seçiyorum. Çünkü bu yasaklar nereye kadar sürecek belli değil. Ardından rahatlıkla hemen masa üstünden sileceğim. Uygulama yüklendi. Az kaldı zaten. Evet. Burada birinci uygulamayı çalıştır. İkincisi de masa üstüne kısa yol oluşturayım mı diyor. Ben de oluştur diyorum. Bitir dedim. Ve masa üstünde gördüğünüz gibi sol tarafta uygulamam oluştu. Aç demiştim. Uygulama şimdi açılacak. Evet, geldi karşımıza böyle bir pencere. Aşağıda hangi durumların en iyi açıklıyor diyorsunuz. Şu bağlantı tuşuna basmanız yeterli otomatikman. Kısa bir yer dolduracak. Ağ durumu yükleniyor. Burada kendi DNS ayarlarını düzenliyor. Şimdi internette birçok ayar var. Google'ın DNS ayarı bilmem nesi, şu sağ alttan işte ağ bağlantısına girin. Bunların artık hiçbiri işe yaramıyor. Boşu boşuna milletin paylaştığında tek tek denemeyin. Adamlar 10 tane koymuş. Gelin diyor, hadi deneyin diyor. DNS ayarlarının hepsini denedim. Hiçbiri olmuyor. Yani en sonunda bu programları buldum ve yükleyerek rahatlıkla girebiliyorsunuz. Şu anda mesela nereye girelim? En başta Google'a bir gidelim. Google'da zaten sıkıntınız yok ama ilk başta bir hani internetin şöyle kendine gelmesi gerekiyor. Başta çok yavaş geldi bana, ardından düzeldi. Şuradan mesela YouTube yazalım. Girsin. Burada yavaş gibi gözükebilir. İnternetin alışma süreci. Örneğin YouTube hemen açıldı. Videolarınızı hızlı bir şekilde izleyebilirsiniz. Facebook deneyelim. Facebook da geldi hemen. Yani herhangi bir problem yaratmıyor. Ben bunu masa üstünde oldukça beğendim. Yani herhangi bir yasaklı siteler bizi nereye kadar engelleyecek? Yani bu tarz sosyal medya uygulamalarının yasaklanması bence çok saçma. Bu uygulamayı indirseniz siz de çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Zaten program bildiğiniz tarayıcı. Hani sıkıntı yaratmayacaktır ve virüslü herhangi bir şey yoktur. Sitenin adını da duyanlar duymuştur. Gezginler.com bilindik bir site. Adamların da <laughs> reklamını yaptık ama olsun. Mobil için hangi programı indireceğiz derseniz, şimdi ben söyleyeceğim, açıklama kısmında yine belirttim ya da haber bölümümüzde Hotspot Shield diye bir uygulama var. Android'ler için ve iOS'ta kullanabilir bunu. Hotspot Shield.
uygulamasını indirebilirler. Açıklamada adını net olarak belirttim. Direkt tıklayıp gidebilirsiniz Google Play'e. iOS işletim sistemli telefon kullananlar için de ZenMate diye bildiğiniz okunduğu gibi ZenMate diye yazılıyor. Bunu indirebilirler. Yine açıklama bölümünde buna da belirttim. İndirdikten sonra herhangi bir işlem yapmalarınıza gerek yok. Uygulamanın otomatikman tarayıcı sistemi var. Tıkladığınız anda İnternete bağlanabiliyorsunuz. Kendi ya da Facebook uygulamalarınızı rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Yani işte şu anda internet sitelerinde verilen DNS'lere tek tek girip uğraşmanıza kesinlikle gerek yok. İsterseniz deneyin ama olmayacaktır. Bu benim yöntemim, en iyisidir. Unutmayın. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Bu videonun sonuna gelmiş bulunmaktayım.